Arkadaşlar bugün de uyandım. Oturayım biraz ya. Sıkıldım. O kimin ayağı lan? Her ayağıma halüsinasyon görüyorum ya. Kalkayım bir.
Anam!
Bu kim lan?
Anam! Reklamlar! Reklam! Reklam herkesi ağlatır.
Ne yapıyorsun oğlum? Bu ne lan?
Zor, zortlayan kedi.
Oha.
Çin'de.
Alıyorum hemen. Alıyorum hemen.
Reklamlar.
Al. Al. Paramı al. Kedimi ver. Uh.
Zor. Zor.
Hem ben artık geçeceğim.
Zor.
Ne oluyor lan? Ama reklam içinde mahsur kaldım. Neyse kedimi yerine koy. Ne oluyor lan? Onu duvara giriyordum ha. Nerede lan reklam? Reklam nerede lan? Çaldım reklamı. O yaptım boş. Oh yeah. Bitti reklam sonunda ya. Kurtuldum sonunda. Uyuyayım ya kedimden. Zor zor zor.